Peki e, Erman Hocam, e, ilk yarının devre arasında beraberdik.
Top kaybı yaptı.
Top meşin yuvarlak. Daha çok Beşiktaş'ta e, bir sıfırlık üstünlük hani Beşiktaş'ın hanesinde ama hani iyi bir maç olmuyor. E, Beşiktaş'ta hani aman aman oynamıyor fakat e, oyuna hakim demiştik. E, fakat sonrasında ikinci yarıda Antalyaspor pozisyonlar üretmeye başladı. Golü de buldu. Gökdeniz'in de ilk Süper Lig maçında kariyerinde ilk golünü attığını vurgulayalım. E, nedir Beşiktaş'ın sahadan beraberlikle ayrılmasındaki sebep ya da Antalyaspor bir puanı nasıl kazandı?
Maç on beş dakika daha olsaydı kesin Antalya alırdı.
Oo.
Çok net söylüyorum. Tabii biraz afaki olacak ama on beş dakika daha maç olsa, vakit olsa kesin Antalya alırdı. Antalya Teknik Direktörü biraz daha evvel olaya el koysaydı daha farklı olurdu bu maç, çok net. O iki oyuncuyu bir on dakika on dakika evvel alsaydı daha farklı olurdu. O ikisi girdikten sonra Podolski ile şey Orgi, işin rengi hemen değişti.
Orgill.
Yani bir, iki, bu Emre Mor'u bir gördüğümde ulan dedim yeni bir bebeğimiz oldu.
Hocam bir virgül, Emre Kocadağ gelmiş konuşuyormuş. Hemen döneceğiz. Buyurun Emre Kocadağ.
Genel bir değerlendirme alabilirsek.
Ee, öncelikle geçmiş olsun diliyorum. Tabii kaç e, oyuncu ya da personel var orada bilmiyorum. En son rakamları takip edemedim. Dünden itibaren oradan gelen telefonlar vardı oranın teknik ekibinden bizim teknik ekibimize belli sayılar söyleniyordu. E, fakat sonradan e, değiştiği söylendi. E, onunla alakalı çok bir şey söylemeye gerek yok. Yani gerekli açıklamaları zaten kulüp olarak yaptık. Biz sadece federasyondan herkesin içi rahat olsun diye sabah burada da bir e, test yapılsın istemiştik. Ama ondan nedense imtina edildi. Ne Antalyaspor ne de federasyon. E, federasyonun açıkladığı talimatlara göre farklı bir uygulama oldu. Bizim hocamız biliyorsun negatif, e, pozitif çıktığı için e, bir haftadır evde. Yani biz üç dört tane test yapıp ya da daha önce oynatmadığımız oyuncular var. E, yani beş tane test yapıp bir tane negatif yakaladığımız zaman bu iş düzeliyorsa e, ona göre bir e, yol izleyebilirdik biz de. Ya bundan sonra o talimatlar tam olarak ne olacak bilmiyorum. Yani o talimatları bir inceleyeceğiz tabii. Yani belki de e, yaşayarak göreceğiz o süreci.
Federasyondan bir cevap geldi mi size Sayın?
Yok, o konuda henüz gelmedi. O inşallah e, E, herkes negatiftir. Bizim oyuncularımıza da e, o anlamda bir şey olmamıştır diye temenni ediyorum.
Sayın
E, maçla alakalı da, onunla alakalı diyorum. Ma- maçla alakalı da biz geçen hafta zaten Trabzon'da da kazandığımız maçın ardından e, ilginç bir başlangıç olduğunu söylemiştik. Hakemler noktasında. Geçen seneki başarısız yönetim bu e, maçta da e, devam ediyor ne yazık ki. Geçen hafta da vardı bize göre yanlış olan, yani geçen haftanın tamamında e, yanlış olan kararlar vardı. E, yalnız medyada ilginç, yorumcular da ilginç. Yani farklı farklı yorumlar var. Herkesin görüşü farklı. Bazı e, konuları legalize etmeye çalışan bir algı da var. Hani bu penaltıydı, bu değildi. Nedense bizim konularla alakalı, Beşiktaş'la ilgili konularda e, bizim söylediğimizin tersine e, yorumlar yapıldı. Onları da takip ettik. Bugün e, de merakla takip edeceğim açıkçası. Yani bugün işte yeni talimat diyorlar. Yukarısı el değil, aşağısı el. E, kaleye giden topu e, çevrilmesi var elle. E, golden önce zaten taç dördüncü hakemin önünde, e, herkesin malumu. Öncesinde faul var. Neden orada avantaja bırakıyor? Maçın içinde en az üç dört tane pozisyon var. Avantaja bırakıp otuz saniye sonra tekrardan Antalya lehine faul çaldığı, topu durdurduğu pozisyon var hakemin. İlginç yani, e, o algılar da ilginç. E, hakemlerin V A R'a gidip V A R'da o eli gör, görüyor demek ki el değil. Yani biz yanlış biliyoruz ya da bizim e, bu konudaki danışmanlarımız bizi yanlış yönlendiriyor. E, kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Beşiktaşlı yorumculara da buradan sesleniyorum. Biraz daha seslerini diğer takımın yorumcuları gibi, diğer takımı tutan yorumcuları ya da bu gazetecilik tarafsızsa, yorumculuk tarafsızsa herkes ona göre e, yorumunu yapar. Ya da Beşiktaş kökenli yorumcular da biraz daha e, diğer takımların yorumcularını da biraz e, izlesinler diye tavsiyede bulunayım burada.
Sayın Koca da e, az önce Antalyaspor Kulüp Başkanı Sayın Ali Şafak Öztürk, Nazım Sangare transferiyle ilgili şunu söyledi.
Evet.
E, biz önce Beşiktaş'la anlaşmıştık ancak o rakamı düşürdüler. Sonra anlaşamadık. Bugün itibariyle Nazım Sangare için Fenerbahçe kulübüyle anlaşmaya vardık.
Evet.
Oyuncu ve kulüp görüşüyor dedi.
Hayırlı olsun. Biz e, Nazım e, bize Beşiktaş'a gelmek istediğini belirtmişti. Biz de o noktada e, kulübüyle görüşmüştük. E, Fenerbahçe e, kendisiyle anlaştıysa e, ona da hayırlı olsun deriz, bir şey demeyiz.
Nazım süreci sizin için kapandı mı Sayın Kocadağ, yoksa bundan sonraki süreçte içerisine dahil olacak mısınız?
E, Sayın Başkan anlaştığını söylüyorsa kapanmıştır galiba. Yani onu bilmiyorum. İmza attılarsa kapanmıştır.
Siz oyuncu tarafıyla yirmi dört saat kırk sekiz saat içerisinde görüşme fırsatı buldunuz mu? Çünkü Nazım'ın hani Beşiktaş'a gelebileceğine dair haberler.
Ya gerek yok. Şimdi Antalyaspor Başkanı bir açıklama yaptıysa onun üzerine oyuncuyla e, yıpratmaya gerek yok. Kendisi için, e, takımlar için hayırlısı olsun.
Sayın e, Kocadağ forvet transferi hala gerçekleşmedi. Onunla ilgili en son Kalinic'in önde olduğunu söylemiştiniz.
E, bu, bu hafta içerisinde inşallah e, daha e, e, görüşmeler sürüyor. E, bu hafta içerisinde inşallah tamamlayacağız.
Kalinic konusunda mı?
E, onu artık isim vermeyelim. Yani en hayırlısı olan gelecek inşallah.
Peki sağ bekte şu anda Nazım Sangare'yi biraz dışarıda tutuyoruz. Onun dışında bir transfer yapacak mı Beşiktaş?
Var, alternatifimiz var. Yani şu burada hani geç kalınmış, yani rakiplerimize de bakıyoruz. Rakiplerimiz de hala e, bir sürü transferler yapıldı her takımlarda. Eksik bölgeleri var. Bizler için de daha Avrupa'da transfer şu an yeni yeni e, bu tarz oyuncular yeni yeni piyasada artık kendini e, kulüp arar pozisyonuna geldi. O yüzden taraftarımız yanlış algılamasın, yanlış düşünmesin bu konuları. E, bu tarz isimleri getirmek e, bazen e, işin sonuna kadar kovalamaya gerektiriyor.
Sayın
Emre Bey, e, Vida ile ilgili bir gelişme olabilir mi? Ayrılıkla ilgili isteyen takımlar olduğu konuşuluyor çünkü.
E, yani bir de zaten kendi e, isim itibariyle e, belli bir oyuncu. Onunla alakalı da teklifler geliyor ama değerlendiriyoruz bakalım.
Roma ciddi mi bu konuda?
E, onlara cevap vermeyeyim şimdi. Tamam.
Mirin ve Douglas konusu çok konuşuluyor Sayın Kocadağ.
Onlar hala aynı noktada. Aynı noktada devam ediyorlar. Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun Sayın Kocadağ. Hoşça kalın.
Evet, Sayın Kocadağ'ın açıklamaları da böyle hararetli açıklamalarla başladı sezon. Yani henüz ikinci haftadayız ama e, açıklamalar e, bir hayli hararetli. Erman Hocam, sizin sözünüz yarıda kalmıştı. Onu tamamlayalım, bilemiyorum. Bunun üzerine de söyleyecekleriniz olabilir.
Ee, Koca da enteresan bir şey söyledi. Tabii enteresan değil de. Hani Beşiktaş kökenli yorumcular, işte Fener kökenli yorumcular, Galatasaray kökenli yorumcular. Bu kafada gidiyoruz, hala da gidiyoruz. Yol bitmiyor. Enteresan. Yani pozisyon bilmem ne değil de işte o kökenli yorumcular ötesi yani sen bizim takıma niye sahip çıkmıyorsunuz Beşiktaşlılar? Fenerliler de oradan bağırıyor bizim takıma niye sahip çıkmıyorsunuz? Nerelerde geziyoruz ya? Nerelerde geziyoruz ya onu bilmiyorum da.
Öyle oldu.
Şimdi zaten ondan bak. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yani zaten bizim futbol çölde oynanıyor. Çöl yani seyrediyorsun sıkılıyorsun ya. Gökdeniz diye bir adam çıkıyor. Çocuk çıkıyor. Adam da değil.
Pırıl pırıl gencecik bir çocuk.
Çocuk çıkıyor. Bir gol atıyor. Ben böyle o çölde bir bardak soğuk su anlıyor musun? Diyorsun ki ya ne güzel ya. Yani mutlu oluyoruz abi. Bir gol ama hakikaten güzel bir gol yani. Yapılır öyle üst düzey bir oyuncunun yaptığı hareketlerle golü atıyor.
Düşün, benim bu maçta akılda kalan ne deseniz Gökdeniz'in golü derim. doksan dakika boyunca. İnsanın hoşuna gidiyor ya. Ama bunların daha fazla olması lazım. Yani iki ceza alanında ben yedi sekiz tane bir takımdan, yedi sekiz tane diğer takımdan görmem lazım o hareketleri ki keyif alayım o maçtan. Ya bak doksan dakikada Gökdeniz'in golü kalmış aklımda. Ama Beşiktaş yöneticisi diyor ki oho hakem bunu yaptı da şunu yaptı da filan. Ben ondan aynı fikirde değilim mesela.
Hmm.
Ben ondan aynı fikirde değilim.
Genel anlamda mı, pozisyon bazında mı?
Genel anlamda aynı fikirde değilim.
Ha.
Keşke doksan dakikanın görüntüleri olsa da izah etsen ne olduğunu.
İnşallah yakında hocam.
Yani benim maçı seyretmemle onun maçı seyretmesi farklı. Zaten onun için bu işler böyle oluyor. Onu anlayamıyorum ben. Daha durun.
Hocam geçen haftaki Trabzon maçı, yani Beşiktaş'ın kazandığı maç tabii ki önemliydi ama o da yanıltmasın. Geçen hafta da iyi oynamadı Beşiktaş takımı.
Evet.
Ya bu hafta da iyi oynamadı.
Şimdi